Herkese selam. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda Felix tavus kuşu mucizesini neden aldı? Neden bütün mucizeleri değil de sadece tavus kuşu mucizesini aldı? Hedefi ne? Bununla ilgili olan teori ve fikirlerimi sizlere söyleyeceğim. Ama öncelikle videoya geçmeden önce daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Bu şekilde videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Hepimizin bildiği gibi dördüncü sezon final bölümünde Felix tavus kuşu mucizesini aldı ve Hawkmoth'a da bütün mucizeleri verdi. Bütün mucizeleri kendi de alabilirdi ama o tavus kuşu mucizesini tercih etti. Çünkü bence onun işi tavus kuşu mucizesiyle, diğer mucizelerle bir işi yok. Felix annesini mutlu etmeyi çok seviyor. Bunu üçüncü sezonda görmüştük. Ve bence tavus kuşu mucizesiyle babasının his canavarını yaratacak ve babasının ölmediğini annesine söyleyecek ve his canavarı babası çıkacak. Bu şekilde annesini kandırarak sevindirmiş, mutlu etmiş olacak. Ya da tavus kuşu mucizesini kullanıp Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin mucizelerini almak isteyebilir. Bununla birlikte babasını canlandırmak isteyebilir. Ya da Hawkmoth'la birlikte çalışabilir. Amacı bence babasını hayata döndürmek olabilir arkadaşlar. Ya da teyzesinin his canavarını yaratabilir ya da o mucizeyle teyzesini hayata döndürebileceğini düşünüyor olabilir. Ya da o mucizeyi annesine vermek isteyebilir çünkü annesi de o mucizeyi kullanabilir ve belki de annesi tavus kuşu mucizesiyle ilgili çok fazla bir şeyler biliyor. Ve ayrıca Hawkmoth'la çalışabilir demiştim. Hawkmoth o mucizelerle kendi kötü kahramanlarını kurabilir arkadaşlar. Yani kötü insanlara o mucizeleri verebilir, bir anlaşma yapabilir ve onlar da o mucizeyi kullanarak Hawkmoth'a yani Gabriel'a yardım edebilir. Artık Hawkmoth diyorum çünkü tavus kuşu mucizesi yok. O artık gölge mod değil, Hawkmoth. Bu arada herkes ama herkes Hawkmoth çok güçlü falan diyor. Arkadaşlar Hawkmoth güçlü değil. Uğur Böceği ile Kara Kedi daha güçlü bence. Çünkü tekrardan dünyaya karşı ikisi oldular. Ve güçlerini birleştirerek tüm mucizeleri teker teker alacaklar. Ben onlara inanıyorum. Şimdi eleştirmem gereken bir taraf var. Neden Uğur Böceği şansı tılsımını Felix Yoyo'yu aldıktan sonra kullanmadı? Bu size soru olsun. Hadi bakalım yorumlara yazın. En güzel teoriyi sabitleyeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.